Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün dört Eylül iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Bu bölümde sizlerle yapay zekanın enerji darboğazını konuşacağız. Yapay zeka gerek altyapı gerekse de kullanım süreci boyunca çok enerji tüketen bir teknoloji. Ee, özellikle iki bin on altı ve iki bin on yediden sonra yapay zeka araçlarının artması ve kullanıcı sayılarının artmasıyla birlikte, e, enerji problemi ve kaynak tüketimi, e, ciddi bir sorun olarak, e, karşımıza çıkmakta. Özellikle çevreciler ve ekonomistler bu işin ne kadar sürdürülebilir olup olmadığı konusunda soru işaretleri var. Geçen ay, e, yayınlanan Moody's'in raporunda da A I araçlarının, e, özellikle kurumsal şirketlerde biraz da güvenlik ve mahremiyet, e, göz önünde bulundurularak çok fazla kullanılmaması, e, acaba A I yeni bir dotcom balonu mu sorusunu da akla getirdi. Ama bu bölümde biraz daha yapay zekanın enerji tüketimi, e, ve enerji tüketiminde yaşanan sorunlar ve bu sorunlara nasıl çözümler getirebiliriz, e, buna değinmeye çalışacağım. E, şöyle bir örnek vermek isterim. E, örneğin, e, Google'da bir arama yaptığınızda, e, hem kendi bilgisayarınızda hem de Google'ın, e, size hizmet verdiği sunucularda bir enerji tüketiliyor. E, örneğin böyle bir arama yaptığınızda bir birim enerji tüketiyorsanız ChatGPT'de benzer bir arama ya da bir soru sorduğunuzda Google'ın tükettiği enerjide, yani Google aramasında, e, tüketilen enerjinin yaklaşık elli katı kadar daha fazla enerji tüketiliyor. Ya da, e, DALL-E gibi, e, görsel üreten, e, araçları kullandığınızda bir resmi üretilmesi sürecinde yaklaşık olarak bir akıllı telefonun, e, yüzde yüz şarj edilmesine yakın bir enerji tüketiliyor. Yani çok büyük bir, e, tüketim bu. E, dolayısıyla da, e, bu araçların artması, kullanıcı, e, sayılarının artmasıyla birlikte de, e, ciddi bir enerji problemi, e, karşımıza çıkıyor. Şu an, e, yapay zeka araçları, dünya üzerinde kullanılmakta olan yapay zeka araçlarının tükettiği enerji birçok ülkenin enerji tüketimini aşmış durumda. E, benzer bir durumu özellikle, e, kripto paralarda ve N F T sürecinde yaşamıştık. O dönemde birçok ülke, e, kripto madenciliği, kripto işlemlerini ülkelerinde yasaklamışlardı. Çünkü gerçekten, e, ciddi elektrik tüketiyordu ve elektrik, e, şehirlerin elektrik, e, altyapılarını zorlayan, e, bir noktaya doğru gelinmişti.
Yapay zekada da böyle bir e, sürece girdiğimizi söyleyebilirim. E, yani o kadar çok enerji tüketiliyor ki örneğin ChatGPT dört versiyonunu ya da beş versiyonunu eğitebilmek için e, Sam Altman bir yatırım turuna çıkıyor. Sırf bu e, eğitim sürecinde kullanacak olan elektriği, altyapıyı finanse edebilmek için çok ciddi bir enerji tüketiliyor. Aynı zamanda o model hazırlanıp bir ürüne dönüştürüldükten sonra da kullanıcıların bu sistemleri, bu servisleri kullandığında da yine bir enerji tüketimi söz konusu oluyor. Sadece elektrik enerjisi de değil, bu sistemlerin çalıştığı veri merkezlerini soğutabilmek için de su tüketiliyor. Dolayısıyla e, yapmış olduğumuz her e, sorgu, üretmiş olduğumuz her resim aslında e, dünyaya ciddi bir karbon ayak izi e, üretiyor ve e, dünya işte iklim krizini belki daha da fazla e, tetikliyor. E, bu aynı zamanda hem bir sürdürülebilirlik problemi hem de bir e, yapay zekanın demokratikleşme problemini de beraberinde getiriyor. E, sürdürülebilirlik problemi aslında çok bariz belli. Yani biz daha verimli algoritmalar ya da daha verimli eğitim süreçleri tasarlayamazsak e, bu e, sistem çok da sürdürülebilir olmadığı ortada. Diğer taraftan da e, özellikle hem yatırım maliyetinin, yani bir model eğitimi sürecinde kullanılacak olan elektriği finanse etme, hem de e, bu sistemleri oluşturabilmek veya ayağa kaldırabilmek için gerekli olan G P U çiftliklerinin oluşturulması çok maliyetli olduğu için aslında A I araçları şu aşamada çok demokratik olduğunu söyleyemeyiz. Yani parası olan, sermayesi olan, e, gücü olan şirket veya kurum kuruluşlar şu an bu yatırımları yaparak ürünleri çıkartabiliyor. Ama belki işte küçük ve orta boylu bir işletme, e, bir girişimci bunu yapabilmek için çok zorlanıyor. Çünkü karşısında ciddi bir işte elektrik faturası ve ciddi bir yatırım e, faturasıyla yüzleşiyor. Dolayısıyla şu aşamada A I araçlarının çok demokratik olduğunu da söyleyemeyiz. Bu böyle devam ederse de belki ileride teknolojizade ve teknolojizede milletler, şirketler, topluluklar oluşturacak. Dolayısıyla bu çok istenilen bir durum olmayacak. Ee, bunun için işte bu alanda çalışan bilim insanları, e, makine öğrenmesi ve yapay zeka alanında çalışan bilim insanları iki farklı öneri geliştirmişler. Bunlardan ilki modellerin yaşam boyu öğrenmesini sağlayacak bir mekanizma geliştirmek. İkincisi de e, özellikle çok katmanlı yapay sinir ağlarında e, bu sinir ağları içerisinde yer alan katmanlardaki nöronların tamamının aktif olması yerine e, belli kısımların aktif olmasını sağlayarak özellikle hizmet verme sürecinde bu servislerin enerji tüketimlerini daha minimize etme yaklaşımı. Şimdi bunları biraz daha detaylıca anlatayım. Yaşam boyu öğrenme, bir modelin yaşam boyu öğrenmesi ne demek? Bunu biraz izah etmeye çalışayım.
Ee, biz bir yapay zeka aracı geliştirdiğimiz zaman bir model eğitiriz. Bu modeli eğitirken de büyük veriler kullanır. İşte bu verileri işte matrislere, matrisler haline getirir. Matrisleri birbirine çarpar ve çok büyük e, bilgi işleme e, süreçlerine tabi tutarız. Ve bunun için de e, enerji tüketiriz, kaynak tüketiriz ve bir altyapıya ihtiyaç duyarız. Ve gün sonunda da e, bir model ortaya çıkar. O model o süreçte kullanılan e, verilerden oluşturulan bir içgörüyü barındırır. Örneğin ChatGPT üç sıfır versiyonu. İnternetin belki de işte iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasındaki verileri içeriyordu veya daha fazlasını. Ama dörde geçtiğimizde, yani ChatGPT'nin dört versiyonunu çıkarmak istediğimizde üç sürecinde yapmış olduğumuz, yani G P T üçü eğitirken, e, kullanmış olduğumuz modeli çöpe atıyoruz ve sıfırdan yeniden modelimizi eğitiyoruz. Dolayısıyla G P T üç sürecinde, e, harcanan enerji, kaynak israf oluyor, boşa gitmiş oluyor. Bunun yerine bilim insanları, makine öğrenmesi alanında çalışan, yapay zeka alanında çalışan bilim insanları modellerin her bir yeni versiyonunu çıkarmada mevcutu yıkıp yeniyi yeniden inşa etmek yerine mevcudun üstüne yeni öğrenmeler gerçekleştirerek modellerin, e, kapasitesinin büyütülmesi, e, yaklaşımını geliştirdiler ve buna da modellerin yaşam boyu öğrenmesi adını verdiler. Bu çok mantıklı bir yaklaşım. Bir diğer, e, yaklaşım da e, yapay sinir ağlarında yer alan, o çok katmanlı işte derin öğrenme algoritmalarında yer alan nöronlar, e, örneğin bir ChatGPT ele alalım, bir işte transformer algoritmasını kullanıyor ve siz ona bir soru sorduğunuzda size bir metin sentezliyor. Bu sentezleme sürecinde çok katmanlı yapay sinir ağları ve nöronlardan faydalanıyor. Ve siz bir soru sorduğunuzda o katmanlardaki tüm nöronlar aktif halde bekliyor. Bu da, e, daha fazla enerji tüketimi demek. Ancak her katmanda, yani işlem yapılan her katmandaki nöronlar aktif olup diğer katmandaki nöronlar pasif olursa bu daha az enerji tüketimi anlamına geliyor ve daha verimli bir sistem, e, inşa etmemize imkan tanıyor. E, bu da yine enerji tüketimini, özellikle, e, eğitim süreci olmasa da sistemin kullanım sürecindeki, e, enerji tüketimini, e, asgariye, daha verimli hale getiriyor. E, bu iki yaklaşım da, e, yapay zekanın enerji tüketimini, e, ciddi anlamda düşüreceğini düşünüyorum ben. Bununla alakalı henüz elimizde veriler ve bir takım, e, datalar, bu datalara bağlı raporlar yok ama bunlar kullanıldıkça ve, e, bu sistemlerin enerji ve kaynak tüketimleri raporlandıkça, e, ne kadar başarılı olduklarını da gözlemleme şansımız olacak.
Aslına bakarsanız her teknoloji ilk çıktığında biraz verimsizdir ve bunu fine tune ederek daha verimli hale getiririz. Yapay zeka da böyle bir e, evrim süreci içerisinde yer alıyor. E, elbette insanoğlu bunu daha verimli hale getirecek. Daha verimli hale geldikçe de aslında yapay zeka daha demokratik bir hale gelecek. Ee, örneğin benzer bir e, problem e, birinci sanayi devriminde de yaşanmış. Yani birinci sanayi devriminde makine gücüne sahip olabilmeniz için bir dere yatağına, yani bir su kaynağına, bir de çok büyük buhar makinesine ihtiyacınız var. Dolayısıyla bu ikisini karşılayamıyorsanız aslında makine gücü elde edemiyorsunuz. Ancak bin sekiz yüzlerin, bin sekiz yüzlerde elektriğin icat edilmesiyle birlikte aslında enerji ve dolayısıyla e, kas gücü daha demokratikleşti. Makine gücü daha da demokratikleşti ve elektriği ulaştırabildiğiniz her yerde daha küçük e, makinalarla e, makine gücü elde edebildi işletmeciler, girişimciler. E, benzer bir e, süreçte şu an yapay zeka e, sürecinde yaşanıyor. E, zannediyorum insanoğlu bu süreci de en verimli hale getirmeye başaracaktır ve insanlığın faydasına sunacaktır. Görüşmek üzere.